Selamlar, EkonomiLab'a hoş geldiniz. Bugün masamızda halka arz sürecindeki Üçay Mühendislik var. Bu analizde şirketi tamamen uzun vadeli bir yatırımcı gözüyle, yani analitik bir perspektifle ele alacağız. Gelin şirketin temellerine, ne iş yaptığına ve gelecekteki potansiyeline şöyle bir derinlemesine dalalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? İncelememizi 5 ana başlık altında topladık. Önce halka arzın kendisine genel bir bakışla başlayacağız. Sonra şirketin kim olduğuna, ne yaptığına ve stratejisine bakacağız. Tabii ki finansal performansı ve büyüme hikayesini de es geçmeyeceğiz. Dördüncü adımda fırsatları ve riskleri teraziye koyup en sonunda da nihai bir değerlendirmeyle analizimizi noktalayacağız. Evet, o zaman ilk bölümle başlayalım, halka arza genel bakış. Yani işin en temel bilgileri ve rakamları. Burası her yatırımcının ilk başta bilmesi gereken halka arzın künyesi diyebileceğimiz kısım. Şimdi halka arzın künyesine baktığımızda ne görüyoruz? Yatırımcılara toplamda 60 milyon TL nominal değerli pay sunulacak. Yalnız burada önemli bir ayrım var. Bu 60 milyonun 50 milyon TL'lik kısmı sermaye artırımı yoluyla doğrudan şirketin kasasına girecek. Yani bu taze para demek. Geriye kalan 10 milyon TL'lik kısımsa mevcut ortakların satışı olacak. Tabii talep toplama tarihleri, borsa kodu gibi diğer kritik detaylar için henüz SPK onayını bekliyoruz. Onlar netleşince belli olacak. Halka arzın genel çerçevesini anladık. Peki ama yatırım yapmayı düşündüğümüz bu şirket, yani Üçay Mühendislik tam olarak kimdir, ne iş yapar, hedefleri nelerdir? Şimdi gelin şirketin DNA'sına, yani faaliyet alanlarına, operasyonlarına ve stratejik vizyonuna daha yakından bakalım. Şirketin aslında ana işi, kökleri endüstride, kısaca HCVD dediğimiz ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme sektörüne dayanıyor. Burası onların ana kalesi. Ve bu alanda ne kadar tecrübeli ve büyük olduklarını anlamak için şu rakam yeterli sanıyorum. Sadece 2022 yılında 29 binden fazla bireysel sözleşme imzalamışlar. Bu rakam şirketin operasyonel gücünü ve pazardaki derinliğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama Üçay Mühendislik sadece geleneksel işinde kalmıyor, tecrübesini geleceğin sektörlerine de taşıyor. Faaliyetlerini ciddi anlamda çeşitlendirmişler. Özellikle de son dönemin parlayan yıldızı yenilenebilir enerji, yani güneş enerji sistemleri, yani GES kurulumları. Mesela Hasat Plastik için kurdukları 1.1 megawatt pik gücündeki çatı GES projesi var. Bu proje tek başına şirketin bu alandaki teknik kapasitesini ve böyle büyük ölçekli işleri yönetebilme kabiliyetini bize gösteriyor.
Şirketin bir diğer stratejik hamlesi de e-mobilite alanında. Kendi bağlı ortaklıkları olan Elaris markasıyla şu an hızla büyüyen elektrikli araç şarj istasyonları pazarına bayağı iddialı bir giriş yapmışlar. Bakın şu an itibarıyla ülke genelinde tam 71 tane aktif şarj istasyonları var. Bu, biz bu yeni ve dinamik pazarda varız ve önemli bir oyuncu olacağız demenin en net yolu aslında.
Peki, yatırımcılardan toplanacak bu para nereye harcanacak? Bu çok kritik bir soru. Şirketin planı gayet net. Gelirin büyük bir kısmını yeni yatırımlara, özellikle de az önce bahsettiğimiz o yüksek potansiyelle GES ve e-mobilite alanlarına aktaracaklar. Geri kalan kısım da hem işletme sermayesini güçlendirmek hem de finansal borçları azaltmak için kullanılacak. Yani strateji bir yandan büyürken bir yandan da bilançoyu daha da sağlamlaştırmak üzerine kurulu, zaten halihazırda %51'in üzerindeki öz kaynak oranı da mevcut maliye yapının ne kadar güçlü olduğunun bir işareti. Stratejiyi anladık. Şimdi gelin işin en can alıcı kısmına, yani rakamlara biraz daha derinlemesine inelim. Şirketin finansal performansı ne durumda ve bu performansı destekleyen büyüme stratejisinin arkasında neler var? Hep birlikte bakalım. Şimdi bu grafiğe özellikle dikkat etmenizi istiyorum çünkü oldukça ilginç bir detay veriyor. Bu şirketin yararlandığı SGK teşvik gelirleri. Baktığımızda son 3 yılda çok istikrarlı, hatta katlanarak giden bir artış var. Bakın, 2022'de yaklaşık 12 milyon lira olan bu gelir, 2023 ve 2024 yıllarında neredeyse ikiye katlanarak 23 milyon lira seviyelerine çıkmış. Şimdi bu neden önemli? Bu sadece bir gelir kalemi değil, aynı zamanda şirketin ne kadar büyüdüğünü, ne kadar çok istihdam yarattığını ve operasyonel olarak ne kadar genişlediğini gösteren çok somut bir kanıt. Peki bu büyümeyi sağlayan motorlar neler? Birkaç temel dinamik var. Birincisi doğru pazarlarda olmaları. Yani hem küresel hem de Türkiye'de müthiş bir potansiyele sahip yenilenebilir enerji ve e-mobilite pazarları. İkincisi yalnız değiller. Daikin ve Eaton gibi kendi alanının devleriyle çok stratejik işbirlikleri kurmuşlar. Bu hem teknolojiye erişim demek hem de pazarda güvenilirlik demek. Üçüncüsü, kendi geliştirdikleri üst yazılımı sayesinde operasyonları çok daha verimli hale getiriyorlar. Ve son olarak sürekli genişleyen şube ağıyla da ülkenin dört bir yanına ulaşıyorlar. Şirketi rakiplerinden ayıran en önemli şeylerden biri de kesinlikle kurumsal yapısı ve teknolojiyi kullanma biçimi. Mesela kendi geliştirdikleri bir yazılım var, ÜSAY, yani 3 ay süreç akış yönetimi. Bu yazılımla teklif aşamasından işin bitimine kadar tüm süreci dijital olarak yönetiyorlar. Bunun anlamı ne? Daha fazla verimlilik, daha az hata. Bu çok ciddi bir rekabet avantajı. Zaten sahip oldukları 5 farklı ISO kalite belgesi de bu kurumsal disiplinin ve operasyonel mükemmelliyetçiliğin bir kanıtı gibi. Elbette her yatırım kararında olduğu gibi burada da madalyonun iki yüzü var. Resmin tamamını görmek için sadece fırsatlara değil, potansiyel risklere de bakmamız lazım. Şimdi gelin Üçay Mühendisliğin yatırım hikayesindeki artıları ve eksileri dengeli bir şekilde masaya yatıralım.
Artılar tarafına baktığımızda en başta şirketin GES ve e-mobilite gibi geleceğin sektörlerinde çok doğru bir konum alması geliyor. Bu en büyük potansiyeli barındırıyor. Buna güçlü iş ortaklıklarını, kendi özel teknolojilerini ve gelir yapısının çeşitliliğini de ekleyebiliriz. Peki ya eksiler, riskler ne? Elbette her sanayi şirketi gibi döviz kuru ve faiz oranlarındaki dalgalanmalara karşı bir hassasiyetleri var. Ülkedeki genel ekonomik belirsizlikler, sürekli artan ham madde ve işçilik maliyetleri de birer risk. Ve tabii özellikle taahhüt işleri tarafında inşaat sektöründeki olası bir yavaşlamaya karşı da bir bağımlılıkları söz konusu. Bunları da göz ardı etmemek gerek.
Evet, tüm bu fırsatları ve riskleri değerlendirdikten sonra şimdi bütün parçaları birleştirelim ve uzun vadeli bir yatırımcı gözüyle nihai değerlendirmemizi yapalım.
Sonuç olarak Üçay Mühendisliği özetlemek gerekirse karşımızda hibrit bir yapı var diyebiliriz. Şirket bir yandan ana iş olan iklimlendirmeden gelen o stabil nakit akışını ve tecrübeyi kullanıyor, diğer yandan da bu gücü alıp geleceğin büyüme alanları olan yenilenebilir enerji ve e-mobiliteye kanalize ediyor. Yani bu model yatırımcıya hem mevcut operasyonların getirdiği bir güvenliği hem de geleceğin mega trendlerinden pay alma potansiyelini aynı pakette sunuyor.
Üçay Mühendislik üzerine yaptığımız bu detaylı analizin sonuna geldik. Elbette daha fazla bilgi ve tüm resmi açıklamalar için şirketin kendi web sitesini ve yatırımcı ilişkileri sayfasını ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Bizim gibi bu tür derinlemesine analizlerin devamını kaçırmamak için de EkonomiLab kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.